Öğretmenler bize harfleri, kelimeleri okumayı, yazmayı öğretirler. Bizim dışımızı, bizim beynimizi, zihnimizi ki bize göre beyin, zihin ve akıl insanın dış dünyasıdır. Niye dış dünyasıdır? Çünkü duygu organlarınızla, dilinizle, kulağınızla, gözlerinizle eğitip yetiştirdiğiniz bir zemindir beyin. Ama dilin, gözün, burnun, kulağın girmediği, açılmadığı bir yer var sizde. Kalbiniz. Kalbiniz. Bunlar da bizim iç dünyamızı eğitiyorlar. Bizim içimizi yetiştiriyorlar. İç dünyamızı güzelleştiriyorlar ve Allahu Teala'nın yakınlığını hissetmemize engel ne varsa bizim içimizde, hangi kirlilik ve hastalık varsa onları o mahir elleriyle, mahir elleriyle, o usta elleriyle onlar alıp orayı temizliyorlar. Nasıl yapıyorlar bilmiyorum ama yapıyorlar. Yapıyorlar ki bu silsile bugüne kadar gelmiş. Yapıyorlar ki sayısız halife yetiştirmişler. Her biri apayrı bir cevher. Her biri gittiği yerde büyük. Her biri kendi ülkesinde, kendi memleketinde sultan. Hazret Kuddise Sirruh'un huzuru hiçlik huzurudur. Seyda Şah Ahmed-i Hazna da öyle. Şah-ı Hazna'nın halifelerini düşünün. Hepsi Şah-ı Hazna'nın bahçesinin gülleri kadar. Şah-ı Hazna'nın huzuru da Hazreti Diyaeddin'in huzuru gibi hiçlik makamına gelenlerin huzurudur. Hiçliğe, yokluğa, sıfıra varmış ve ulaşmış olanlar ancak onun huzurunda oturabilir. Seyda Şeyh Maşuk'un halifeleri öyle. Her biri ayrı bir öğretmendi. Ama hangi okula kayıtlıysan, hangi öğretmenin derslerine giriyorsan karneni oradan alacaksın. Diplomanı oradan alacaksın tabiri caizse. Öyle bir sınıf ki, öyle bir okul ki, öyle bir eğitim ki bu Nakşibendi okulu binası yok, sınıfı yok, sıraları, masaları yok, tahtası yok, tebeşiri yok. Bir müfredatı da yok, kitabı yok, defteri yok. En güzel defter sizin kalbinizdir. Oraya yazıyorsunuz.